Ancak arabanın anahtarları haftalar sonra gizemli bir şekilde polis karakolunda deliller kısmında olduğu anlaşıldı. Sonrasında da bu durumu polislere sorduklarında açıklayamadıklarını söylediler. Herkese merhaba, ben Seher Duru. Bu video JoAnn Romain Matouk vakası hakkındadır. Öncelikle bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız ve bana destek olmak isterseniz kanala şimdiden abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. JoAnn Romain bin dokuz yüz elli beş yılında Amerika'nın Michigan eyaletinde Detroit'te bulunan Grosse Pointe'de dünyaya geldi. Grosse Pointe varlıklı insanların yaşadığı bir bölge. JoAnn, David Romain ile evlendi ve bu evliliğinden ise üç tane çocukları dünyaya geldi. En büyük kızları Michelle, ortanca Kelly ve en küçük çocukları da Michael. JoAnn ve David bir süre sonra boşandılar ve çocuklar da annelerinde yaşamaya başladılar. JoAnn, Grosse Pointe'de bir butikte yarı zamanlı olarak çalışıyordu. Oldukça şefkatli, cana yakın ve ailesine bağlı bir kadındı. Ayrıca aşırı sosyaldi. Arkadaşlarını öğle yemeğine gider veya onları akşam yemeğine davet ederdi. İyi vakit geçirmelerini sağlardı ve bu durum onun çok hoşuna giderdi. JoAnn on iki Ocak iki bin onda oğlu Michael'ı arabasıyla eve bıraktıktan sonra ona benzin almasını gerektiğini söyleyip evden ayrıldı. O günün akşamı saat dokuz yirmi civarlarında evlerine bir polis arabası geldi. O sırada Michael uyumuştu, Michelle ise pijamalarını giyiyordu. Michelle kapıyı açtığında polis memuru annelerinin arabasını kilise otoparkında bulduğunu ve onun kayıp olabileceğinden şüphelendiğini söyledi. Michelle ve Kelly hemen annelerini aradılar ama JoAnn telefona cevap vermedi. Daha sonra Michelle dayısı John Matouk'u aradı ve durumu anlattı. Ardından hep birlikte polis arabasına bindiler ve kilisenin oraya gittiler. O sırada hepsi şok olmuştu. Çünkü her yer polis kaynıyordu ve şerit çekilmişti. Şaşırmalarının başka bir sebebi daha vardı. Çünkü araba JoAnn'in üzerine kayıtlı değildi. Kızı Michelle'in üstüne kayıtlıydı. Araba kilise yoluna park edilmişti ve kilitliydi. Ama arabanın anahtarı ve JoAnn'in cep telefonu orada değildi. JoAnn'in çantası da ön koltukta duruyordu. Daha sonra aile ve polisler kilisenin etrafını aramaya başladılar. İçini dışını girebileceği her yeri yaklaşık üç saat boyunca aradılar ama JoAnn'i bulamadılar. Daha sonra Grosse Pointe polisleri aileye JoAnn'in suya girmiş olabileceğini ve intihar ettiğinden şüphelendiklerini söylediler. JoAnn'in su kıyısına ulaşması için önce iki şeritli yolu geçip ardından bir tane daha iki şeritli yolu geçtikten sonra aşağı doğru meyilli olan rampadan inip suya girmesi gerekiyordu. Su kıyısına varmadan önce Yerde çimlik bir alan bulunuyordu ve bu alan olduğu gibi karla kaplıydı. Bu yüzden de polisler orayı incelerken karların üzerinde ayak ve kalça izinin bulunduğunu, bunların da JoAnn'e ait olduğunu, dolayısıyla intihar ettiğini düşünmüşlerdi. Sonrasında sahil güvenlik, dalgıç ve helikopterlerle gece saat dörde kadar arama yapıldı ama herhangi bir haber yoktu. Hava o gün inanılmaz derecede soğuktu ve suyun üzeri yaklaşık altmış santime kadar buzla kaplıydı. Polisler arabanın çevresinde veya içinde sürtünme, boğuşma veya aşınma izine rastlamadılar. Arabanın içinde bazı lekeler vardı ama bu lekelerden herhangi bir parmak izi bulunamadı. Sonrasında da helikopterleri geri çağırdılar, arabayı da karakola çektiler. JoAnn kaybolduktan sonra arkadaşları adeta yıkılmıştı ve onun ilanlarını her yere asmaya başladılar. Ormanda, çöplükte, her yerde onu aradılar ama herhangi bir ipucuna rastlayamadılar. Uzman dalış ekibi suda üç günlük detaylı bir arama yaptı. O sırada su berraktı ve akıntı bulunmuyordu. Derinlik ise otuz ila altmış santim arasındaydı. JoAnn'in kaybolduğu gece üstünde siyah bir bluz, siyah pantolon, siyah montu ve siyah bir topuklu ayakkabısı vardı. Dolayısıyla eğer suda olsaydı rahatlıkla görülebileceğini düşünmüşlerdi. Dalış ekibi resmi olarak JoAnn'in suda olmadığını kanıtlamak için üç gün daha arama yaptılar ve herhangi bir şeye rastlamadılar. Bu yüzden de JoAnn'in orada olmadığını düşündüler. Polislere göre bu bir intihar vakası olduğu için maalesef bu dava hemen kapandı. Ama JoAnn'in kızları Kelly ve Michelle buna inanmadılar ve annelerinin kaçırıldığını düşündüler. Çünkü JoAnn dinine bağlı bir Katolikti. Bilirsiniz çoğu dinde de olduğu gibi özellikle Katoliklikte intihar etmek onların dinine aykırı. Ayrıca çocuklar şaşırtıcı bir şekilde JoAnn'in kaybolduğunu polislerden öğrenmişlerdi. Artı JoAnn evden ayrılalı yalnızca iki saat olmuştu. JoAnn'in yıllardır arkadaşı olan Nancy Milligan, JoAnn kaybolmadan üç gün önce telefonda konuşmuşlardı. Nancy, JoAnn'in telefonla konuşurken keyfinin yerinde olduğunu söyledi. Hatta Nancy daha önceden başına gelen komik bir hikayeyi anlatmıştı ve birlikte kahkaha atmışlardı. Bu yüzden de Nancy onun intihar edebileceğini hiç düşünmedi. Bu dava kapanınca Michelle bir dedektif tutmaya karar verdi. Bu dedektif kardaki izlerin polisler tarafından öylesine çekildiğini belirtti. Dedektif normalde yapılması gereken şeyin ayak izlerin boyutunu öğrenebilmek amacıyla cetvel kullanılması ve fotoğrafın da üstten çekilmesi gerektiğini söyledi. Ama polisler fotoğrafı bu şekilde çekmemiş, rastgele bir şekilde çekmişti. Dedektif ayrıca bu fotoğrafların bir ayak izi uzmanına da götürülmediğini öğrendi. JoAnn'in ayakkabısının topuğu on santimdi. Bu yüzden dedektif bu on santimlik topuklularla JoAnn'in karda yürüyüp suya girmeden önce de orada bulunan ve yaklaşık bir buçuk metre yüksekliğe sahip bir rampadan aşağı inmesinin zor olacağını düşünmüştü. Hatta bununla ilgili de bir canlandırma yaptı. Bu arada ben bu canlandırmayı izledim.
Kar olmadan normal bir havada gerçekleştiriliyor ve aynı şekilde JoAnn'in kilosunda olan bir kadınla birlikte on santim bir topuklu ayakkabı giydiriliyor. Bu kadın bu rampadan inmeye çalışırken dedektif de onun elinden tutarak birlikte aşağı inmeye çalışıyorlar. Ancak kadın yağmur suyu veya kar olmamasına rağmen gerçekten çok zorlanıyor. Hatta dedektif de çok zorlanıyor. Çünkü e, rampanın e, olayı aslında şu şekilde ve buradan topuklu ayakkabıyla indiğinizi düşünün. Dedektif de bu canlandırma yapılırken kadının ellerinden tutmak zorunda kalıyor ki e, birlikte lambur lumbur düşmesinler diye. Şuraya bir yere zaten bu rampanın fotoğraflarını koyacağım. Siz de görürsünüz. Bir de JoAnn'in tek başına kimsenin yardımı olmadan bu rampadan karlı bir havada aşağı indiğini hayal edin. Michelle daha sonra annesinin kaybını araştırmaya devam etti. Daha önce söylediğim gibi JoAnn evden ayrılmadan önce benzin istasyonuna gidecekti ve benzin alacaktı. O yüzden o gün ona benzin dolduran adamla görüşüldü. Bu benzin pompacısı zaten JoAnn'i yıllardır bilen ve tanıyan biriydi. Birlikte havadan sudan konuştular. Ve JoAnn'in her zamanki gibi neşeli olduğunu ve sıradan bir şey görmediğini söyledi. JoAnn benzin istasyonundan ayrılmadan önce saat on sekiz yirmi beş civarlarındaydı. O akşam saat yedide Saint Paul Katolik Kilisesi'nde dua vardı ve JoAnn'in de saat yediyi beş geçe kilisede duaya katıldığını düşündüler. Kiliseye gitmek JoAnn'in rutiniydi ve zamanı varsa mutlaka uğrardı. Zaten kiliseye girdiği kesinleşti çünkü onu kilisede gören bazı görgü tanıklarına ulaşıldı. Kilisedeki ayin küçük bir ayindi ve yaklaşık on beş kişi vardı. Bir görgü tanığı kilisenin içinde sunağın ön tarafındaydı ve JoAnn'in de sunağın arka tarafında olduğunu gördü. Aynı zamanda görgü tanıkları JoAnn'in kiliseden çıkarken saatin on dokuz on beş olduğunu söylediler. Michelle daha sonra bir dedektif daha tuttu. Eski F B I ajanı Bill Randall bu olayı öğrendikten hemen sonra JoAnn'in telefon kayıtlarına bakılması gerektiğini söyledi. Göze çarpan bir numara vardı ve bu numarayı aradıklarında güvenlik şirketine ait olduğunu fark ettiler. JoAnn ortadan kaybolmadan bir hafta önce bir dedektifle iletişime geçmeyi denemişti. Bilinmeyen bir kişi veya kişiler tarafından da takip edildiğini düşünmüştü. Kardeşi John Matuk onun sıkıntılı olduğunu anlamıştı ve sormuştu. Ama JoAnn onunla hiçbir şey paylaşmamıştı. Bill Randall, JoAnn'in çalıştığı butiğe gitti ve orada patronu ve iş arkadaşlarıyla görüştü. JoAnn'in arkadaşları onun yedi sekiz Ocak tarihleri arasında her zamankinden daha fazla telefon aldığını söylediler. JoAnn bu konuşmaları yaparken arkadaşlarından hep uzaklaşarak konuşmuş. Normalde uzaklaşarak telefonla konuşan birisi değilmiş ve bu durumda arkadaşlarının dikkatini çekmiş. Çünkü kimisi telefonla konuşurken kalabalıkta veya kendi arkadaşlarının yanında konuşmayı sevmiyor açıkçası. Kimisi de telefonla konuştuğu kim olursa olsun kalabalıkta da konuşuyor, arkadaşlarının yanında da konuşuyor.
Annesinin babasının yanında da konuşabiliyor. Bence tamamen kişisel bir şey ve dikkat çekici bir durum. Ekstra olarak da postaneden kendisine ait postaların alındığını ve postaneye giderken de takip edildiği hissine kapılmıştı. Ayrıca telefonun da birileri tarafından dinlendiğini düşünmüştü. Bill Randall kiliseden başka tanıklarla da konuşmuştu ve bu tanıklar JoAnn'in kilisede duada olduğunu söylediler. JoAnn'in saat on dokuz on beş ile on dokuz yirmide kiliseden ayrıldığını ve ayrıldığı sıralarda da onun arabasının alarmını çaldığını duymuşlardı. Tanıklardan biri arabanın ışığının yanıp söndüğünü görmüştü ve bu sürenin de yaklaşık on beş saniye olduğunu söyledi. Görünürde sorun teşkil edecek bir şey göremedikleri için herkes işine devam etmişti. Başka bir tanık daha vardı ve bu tanık JoAnn'in saat on dokuz yirmi beş ile on dokuz otuz beş arasında kiliseden ayrıldığını söyledi. Çünkü bu kişi kiliseden en son çıkan kişiydi ve saat on dokuz otuz beşte çıkmıştı. Hava o sırada çok karanlık olduğu için bu tanık biraz tedirgin olmuş ve ardından kiliseden dışarı çıktıktan sonra sağına ve soluna bakmıştı. O sırada da kilisenin otoparkında veya yolu üzerinde herhangi bir araba görmediğini söyledi. yirmi Mart iki bin onda dedektif Michelle'i telefonla aradı ve JoAnn'i bulduklarını söyledi. JoAnn'in bedeni iki balıkçı tarafından Ontario Boblo Island'da bulundu. Yani polislerin suya girdiğini iddia ettikleri yerden elli altı kilometre uzakta. JoAnn'in suya girdiği bölgeyle Boblo Island'daki bölgenin mesafesini anlayabilmeniz açısından fotoğrafını koyacağım ve size anlatmaya çalışacağım. JoAnn'in bedeninin buraya gidebilmesi için kıyı boyunca sürüklenip ortadaki kanalı bir şekilde aşıp ardından Detroit Nehri'ne ulaşması gerekiyordu. JoAnn'in kaybolduğu gün suda akıntı olmadığı da belirtilmişti. Bu yüzden dedektifler onun suya girmediğini ve birilerinin Detroit Nehri yakınlarında onu atmış olabileceğini düşündüler. Otopsi raporuna göre JoAnn'in bedeni ileri derecede çürümüştü ve bu yüzden de ölüm saatini kesin olarak tespit edemediler. Ama bir süredir de suda olduğu belliydi. Çünkü bacaklara ve alt uzuvlara gri kahverengi renkte algler ve zebra midyeleri yapışmıştı. Ölüm sebebinin ise boğulma olduğunu düşündüler ama suya atılmadan önce de ölmüş olabilirdi. Dolayısıyla kesin olarak tespit edemedikleri için kayıtlara belirsiz olarak geçti. Kolun sol üst bölgesinde morluk vardı. Yani dış travmatik yaraları bulunuyordu. JoAnn'in çantası biliyorsunuz arabada bulundu ve bu çanta özel tasarım bir çantaydı. Çantanın sapı yırtılmıştı ve üzerindeki kumaşın iplikleri de aşağı doğru sarkıyordu. Yani onlar da parçalanmış ve yırtılmış vaziyetteydi. Michelle annesinin çantasının daha bir haftalık olduğunu ve annesinin yırtık bir çanta takmayacağını söyledi. Polisler çantanın yeterince yırtık olmadığını düşünerek kanıt olarak ele almamışlardı. Ayrıca Michelle'in söylediğine göre JoAnn çantasını hep sol tarafında taşırmış. JoAnn'in bedeni bulunduktan sonra arabanın anahtarı montunun cebinden çıktı ve cebi de fermuarlı olduğu için ağzına kadar kapalı vaziyette duruyordu. İki tane eşyası kayıptı. Telefonu ve tesbihi hala bulunamadı. Kıyafetleri ve botları Sapasağlamdı ve hala takıları üstünde duruyordu. Bu vakayla alakalı tabi bazı teoriler var. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Daha sonra da kendi teorilerime geçeceğim. Teorilere göre JoAnn arabasına binerken biri onu sol kolundan tuttu ve aldı. Daha sonrasında da Detroit Nehri kıyısında bir yere götürdüler ve orada bayılttılar veya direkt hayatına son verdiler. Bedenini de suya atıp tekrar arabasını kilisenin oraya park ettiler. Sonra kara basılmış ayak izleri ve kalça izleriyle de olay sahnesi yarattılar. Bunu yapan her kimse olayı intihar süsü vermek istediler ve çantasını alıp arabanın ön koltuğuna bıraktılar. JoAnn'in kardeşi John Matouk'a göre onu birden fazla kişi kaçırdı. Bu kaçıran kişilerin de sadece amaçlarını korkutmak olduğunu ve hayatına son vermek olmadığını söyledi. Michelle'in tuttuğu ilk dedektiften bahsetmiştim. Bu dedektif ise aile üyelerinden biri ya da onu tanıyan birileri tarafından yapıldığını düşünmüştü. Yani onu tanıyan, gittiği yerleri bilen birinin olduğunu düşünüyor. Michelle polislere potansiyel şüphelilerden bahsetti. İlk şüpheli ise babası David Romain'di. JoAnn ile David yaklaşık yirmi beş yıl evli kalmışlardı. Ancak bir süre sonra ilişkilerinin sonlarına doğru çok tartışmalı ve toksik bir ilişkileri olmuştu. JoAnn bu ilişkiden bıkıp usandığı için ve daha huzurlu bir hayat istediği için ondan ayrılmayı kendi istemişti. Michelle'in söylediğine göre babası bu duruma çok sinirlenmişti ve onu bırakmak istememişti. Dedektif Bill Randall daha sonra David Romain ile görüşme yapması için Michelle'le konuştu ama David Romain bu görüşmeyi reddetti. Bill Randall daha sonra David Romain'i araştırdı ama bu vakayla ilgili olup olmadığına dair herhangi bir kanıt bulamadı. Michelle polise ikinci şüphelinin kendi dayısı John Matouk olduğunu söyledi. Ondan şüphelenmediğini ama onun yüzünden annesinin başına bir şey gelmiş olabileceğini düşünüyor. John Matouk o zamanlar emlakçılık yapıyordu ve o sırada da emlakçılıkla alakalı ciddi bir kriz olmuştu. John'un o zamanlar iş anlaşmaları yolunda gitmiyordu ve bir sürü insana da borcu vardı. Dedektif Bill Randall John'la görüştü ve bu konunun bu durumla bir ilgisi olmadığını söyledi. John Matouk'un JoAnn ile yakın ilişkisi olduğu insanlar tarafından biliniyordu ve JoAnn ise John'u o dönemler bazı zamanlarda mali açıdan kurtarmıştı. Michelle polise en çok annesinin kuzeni olan Tim Matouk'tan şüphelendiğini söyledi. Tim Matouk ve JoAnn Romain'in ilişkisi çok kopuktu. Büyükanneleri bin dokuz yüz doksan dörtte vefat edince aile iyice dağılmaya başlamıştı. Bu yüzden kardeşler arasında da ciddi bir miras davası sürüyordu. Paranın beş eşit parçaya bölüştürülmesi gerekirken bölüştürülememişti ve o zamandan bu yana aile eskisi gibi olmamıştı. JoAnn kaybolmadan önceki haftalardan birinde Tim Matouk JoAnn'i telefondan aramıştı ve tartışmışlardı. JoAnn ise Tim'in kendi numarasını nasıl bulduğuna çok sinirlenmişti ve onu bir daha aramaması gerektiğini ve ailesinden uzak durması gerektiğini söylemişti. JoAnn telefonu kapattıktan sonra Michelle'e eğer benim başıma bir şey gelirse sorumlusu Tim'dir demişti. Tim ve John Matouk'un arası da çok kötüydü. Onlar da sürekli kavga ederlerdi. JoAnn ise daha sonrasında John Matouk'un problemlerinin, yani mali problemleri, işte başka daha ne problemleri var bilmiyorum ama bu problemlerin Tim'den kaynaklandığını da başka insanlara dillendirmişti. Tim de bunu birinden duymuştu ve daha sonrasında JoAnn'i arayıp insanlara neden yalan yanlış şeyler anlattığını sormuştu. Yani akrabalar arasında ciddi bir husumet söz konusuydu. Bill Randall Tim Matouk'la da görüştü ancak onunla da alakalı herhangi bir bulguya rastlamadı. Michelle Romain ve ailesi JoAnn'in cinayetini örttükleri iddiasıyla Grosse Pointe Farms kentini ve bazı sanıkları mahkemeye verdi. Dava ve ardından temyiz mahkemeler tarafından reddedildi. A B D Bölge Mahkemesi hakimi bu davayla alakalı son derece ciddi ve rahatsız edici şeyler olduğunu ve bugüne kadar çözülmemiş ihtilaflı vakaların da mevcut olduğunu söyledi. Polislerin arabayı bulduktan sonra yaklaşık iki saat içerisinde Michelle'in yanına gidip anneniz kayıp olabilir mi diye sormaları gerçekten hayatımda duyduğum en saçma şey herhalde. Çünkü birincisi, niye araba polisler tarafından durduk yere kontrol edildi ve sonrasında şak diye JoAnn kayıp olarak düşünüldü. Araba bir kere JoAnn'in üzerine kayıtlı değil, Michelle'in üzerine kayıtlı. O yüzden bu durumu kayıp vakası olarak ele almayı bir kenara bırakırsak polislerin normal şartlarda JoAnn'i değil de Michelle'i aramaları gerekiyordu. Tabii bu durum şöyle de açıklanabilir. JoAnn'in çantası arabanın içindeydi. Yani polisler belki de arabanın içini açtıktan sonra çantasını açtılar ve JoAnn'in kimliğini gördüler. Ama yine de JoAnn sadece bir saattir yoktu. Yalnızca bir saatlik bir vakitle birinin kaybolduğunu düşünebilir misiniz? Bence polisler birinden bir arama aldı ve bu işin içindeler. Sebebini de zaten birazdan detaylarıyla birlikte anlayacaksınız. JoAnn'in intihar ettiğini düşünmüyorum. JoAnn'in zaten çantasında yırtık vardı. Aynı zamanda kolu da mordu. Biri bence JoAnn'i kolundan tuttu ve onu çekiştirmeye çalıştı. Bu sırada da çantasının sapı yırtıldı. Daha sonrasında da bu çekiştirme esnasında kadının kolu morardı. Kızı Michelle de zaten bu çantanın yeni ve özel tasarım bir çanta olduğunu, annesinin de böyle yırtık bir çanta takmayacağını söylemişti. Zaten Grosse Pointe'i biraz araştırırsanız bu bölgede insanlar genellikle birbirini tanıyor ve inanılmaz elit ve zengin insanlar. Yani bu ailede biraz varlıklı. Kesinlikle Tim Matouk'tan şüpheleniyorum. Tim bir kere eski polis ve JoAnn'le olan kavgalarını miras yüzünden olduğunu düşünüyorum. Ayrıca en son John Matouk yüzünden telefonda tartışmışlardı zaten. Bence Tim bu olaydan sonra JoAnn'e zarar verdi. JoAnn zaten bu telefonu kapattıktan sonra Michelle'e dönüp benim başıma bir şey gelirse sorumlusu Tim demişti. Bence arabanın içine biri girdi ve o sırada arabanın alarmı çaldı. JoAnn ise arabaya doğru ilerlerken arkasından da Tim Matouk geldi ve onu kolundan tuttu. Sürüklemeye çalışırken de JoAnn'in kolunda bir morluk meydana geldi. O arbede esnasında da çantası yırtıldı. Ardından JoAnn'i bayılttı ve aynı arabayla onu Detroit yakınlarına bir yere götürdü. Ve JoAnn o sırada hayatını kaybetti. Daha sonra da arabayı tekrar kilisenin oraya park etti. Tim Eski polis olmasını kullanarak tanıdığı polislerden birini aradı. Onlardan yardım istedi ve bunun bir intihar vakası olacak şekilde ayarlanmasını sağladı. Yani polislerin durduk yere JoAnn'in arabasını arayıp onun suya girdiğini ve intihar ettiğini söylemesi bu şekilde gerçekleşmiş olabilir. Arabanın anahtarları JoAnn'in cebinde bulundu. Ama kiliseden en son çıkan tanık arabanın kilise yolunda olmadığını söylemişti. Buraya önemli bir bilgi eklemek istiyorum. Çünkü JoAnn arabasının orijinal anahtarlarının kaybolduğundan endişelenmiş. Bu yüzden de yedek anahtarları kullanıyordu. Yani JoAnn'in cebindeki bu anahtarlar yedek anahtarlardı. Orijinal anahtar kayıp. Büyük ihtimalle bunu yapan kimse, ki ben Tim Matuk olduğunu düşünerek anlatmaya çalışacağım. Orijinal arabanın anahtarı da o kişideydi. Ama bu anahtarlar Tim Matuk'a nasıl ulaştı? İki seçenek var. Bunlardan biri Tim Matuk'un JoAnn Romain'i ciddi bir şekilde takip ettiğini ve bir şekilde anahtarlara ulaştığı. Ama Tim Matuk JoAnn Romain'e yakalanma riskini göze alır mıydı bilmiyorum. O yüzden Tim başka birini ayarlamış olabilir ve anahtarları da o kişi çalmış olabilir. Diğer seçenek de bunu John Matuk'un yapması. John'un tuhaf bir şekilde bu işin içinde olacağını düşünüyorum. Belki de Tim ve John miras konusunda anlaşacaklardı ve John kendi mali meselelerini de bu şekilde halledecekti. Tim Matuk, John Matuk'a bu şekilde bir teklif yapmış olabilir. John da biliyorsunuz JoAnn ile en yakın olan kişi. O yüzden de John Matuk orijinal araba anahtarlarını alıp Tim'e teslim etmiş olabilir. Aynı zamanda JoAnn biliyorsunuz balık etli bir kadın. Onu taşımak için sadece Tim Matuk'un gücü yetmeyebilir. Yanında bir veya birkaç kişinin olabileceğini düşünüyorum. Bu kişilerden birinin de John Matuk olduğunu düşünüyorum. Bu vakada orijinal araba anahtarlarıyla alakalı öğrendiğim çok ilginç bir bilgi var. Polis arabayı aletler yardımıyla açtığını belirtmişti. Ancak arabanın anahtarları haftalar sonra gizemli bir şekilde polis karakolunda deliller kısmında olduğu anlaşıldı. Sonrasında da bu durumu polislere sorduklarında açıklayamadıklarını söylediler. Bir bilgi daha var. Paul adında başka bir tanık kilisenin dışında JoAnn ve Tim'i gördüğünü açıkça söyledi. JoAnn'in arabası park halindeyken arkasında da Tim Matuk'un arabası duruyormuş. Çok şaşıracağınız bir şey daha söyleyeceğim. Ben öğrendiğimde hayda falan olmuştum. Paul denen bu adam maalesef hayatını kaybetti. Benim teorilerim bu kadardı. Bu vaka hakkında sizin de teorileriniz varsa yorumlar kısmına belirtirseniz ben de mutlaka okuyacağım. Kanalımdaki diğer videoları da göz atmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki vakada görüşmek üzere.